Merhaba. Yaz aylarında sık karşılaşılan ve hayat kalitemizi olumsuz yönde etkileyen kas kramplarından bahsedeceğim. Kas krampı kasın ani ve istemsiz bir şekilde kasılmasıdır ve yaz aylarında bu tabloyla çok sık karşılaşırız. Peki neden çok sık karşılaşırız? Öncelikle sıcak nedeniyle çok terleriz ve terlediğimizde de sodyum, potasyum, magnezyum gibi mineralleri kaybederiz. Sodyum, potasyum, magnezyum gibi mineraller kas işlevinde çok önemli fonksiyon olan mineraller olduğundan bunların eksikliği de istemsiz bir şekilde kasların kasılmasına, yani kramp oluşmasına neden olur. Yüksek sıcaklıkta kaslar daha erken yorulur ve kasılıp kalabilir. Az miktarda su almak da diğer bir bu, e, önemli nedenlerden bir tanesi. Yazın farkında olmadan çok su kaybederiz ve yeteri kadar su alamazsak bu da kas kramplarına neden olabilecek durumlardan bir tanesi. Bir de artan e, fiziksel aktivite. Yaz aylarından daha fazla spor yapar, daha fazla gezer, daha fazla çalışırız ve bu nedenle de bu aktivitelerimizin fazla olması da bizi kas krampları oluşma riskimizi artıran nedenlerden. Peki kas krampları kimlerde daha fazla gözükür? Her şeyden önce spor yapan, efor yapan, dışarıda çalışan insanlarda daha fazla gözükür. Diğer taraftan yaşlılardan fazla gözükür. Az su alanlarda, yani yeteri kadar su alma ihtiyacını karşılayamayanlarda daha fazla görüşür ve diğer taraftan dolaşım ve sinir sistemi hastalıkları olanlarda, kronik hastalıkları olanlarda da kas kramplarının görülme riski daha fazladır. Kas krampları oluyor ve olma ihtimali var. Bu riski taşıyorsak önlemek için ne yapabiliriz? Her şeyden önce daha fazla su almalıyız. Günde ortalama iki iki buçuk litre kadar su tüketmek önemli. Magnezyum ve potasyum gibi mineralleri fazla e, miktarda içeren besinleri alma miktarımızı artırabiliriz. Bunlardan en önemlilerden bir tanesi yeşil e, sebzeler, muz gibi meyveleri alabiliriz. Diğer taraftan uzun yürüyüşler e, yaptığımızda e, bu yürüyüşler sonrasında germe egzersizleri yapabiliriz ve çok sıcak havalarda aşırı egzersizden kaçınabiliriz. Bu önlemek için önemli. Peki önlemek için bunları yaparız ama diyelim ki kramp oluştu, kas kramp oluştu, ne yapabiliriz? Öncelikle kramp oluşan kasımızı yavaş bir şekilde gerer ve masaj yaparız ve bu da bu kramptan kurtulmamıza neden olabilir, yani faydalı olabilir. Ilık su banyosu veya sıcak uygulama gibi şeyler, uygulamalarda kas krampından bizi kurtarmakta yardımcı olabilir. Peki kas krampımız çok sık oluyor. Aynı zamanda uykudan uyandırıyorsa, şişlik, kızarıklık gibi bulgular da duruma eşlik ediyorsa, altta yatan dolaşım sistemi ve sinir sistemi ile ilgili bir hastalığımız varsa ne yapmalıyız? Doktora gitmeliyiz. Yani doktora başvurmamız gerektiren durumlar bunlar. Yaz aylarında doğru ve e, doğru miktarda, e, yeterli miktarda su alırsak, yeterli miktarda mineral e, alırsak kas krampları oluşmaz. Yani yaz aylarında kas kramplarını önlemek için sıvı miktarımızı artırmalıyız.
Bol bol mineral tüketmeliyiz. Bu da bizim kas kramplarımızı önleyebilir. E, şunu söyleyebiliriz, kas krampları önlenebilir bir durumdur. E, ve e, bunun için de e, ne yapmalıyız? Su tüketimimizi artırmalıyız.